Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 23 Nisan tarihinde gerçekleşecek olan Boğa burcundaki yeni aydan bahsedeceğim. Ama öncelikli olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sonrasında da 24 Nisan'da biliyorsunuz Ramazan ayımız başlıyor. İnanan bütün arkadaşlarımızın Ramazan ayının mübarek olmasını dilerim. 23 Nisan tarihinde 05.25'te Boğa burcunda yeni ay gerçekleşecek ve Boğa burcunun 3 derecesinde gerçekleşiyor. Şimdi ay Boğa burcunda maksimum yüceldiği yerde, yani 3 derecede. Dolayısıyla duygularımız, içgüdülerimiz, halkla ilgili konular oldukça fazla gündemimizde olacak. Kimler peki etkilenecek bu süreçten derseniz boğalar, kovalar, aslanlar ve akrepler bu süreçte hayatlarında bir şeyler değiştirmek zorunda kalabilirler. Yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalabilirler. Aynı zamanda boğalar, oğlaklar ve başaklar, yani burada boğayı iki kere geçiyorum çünkü boğanın kaç derecesinde gezegenimiz olduğuyla da alakalı. Bunların hayatlarında da yeni bir başlangıç enerjisi daha böyle akışkan olacağı için onlar zorunda olmadan daha böyle keyifle bir başlangıç yapma enerjisine sahip olacaklar gibi gözüküyor. Şimdi bu yeni ayın benim en çok gözüme çarpan ve beni en rahatsız eden konusu aslında ani beklenmedik gelişmeler olduğu için ve hem sabit yıldızlar zorlayıcı olduğu için hem de toprak elementinde bir yeni ay olduğu için hem de Uranüsyen olduğu için hepimizin bildiği gibi depremler, ani beklenmedik gelişmeler, doğal afetler, yangınlar, belki uçak kazaları bile. Çünkü Satürn'den de bir kare söz konusu. Teknolojik kazalar, elektrikle ilgili kazalar gündemimizde olabilir gibi gözüküyor. Çünkü sabit yıldızlara baktığım zaman Mesartin ve Şeratan sabit yıldızları var. Bu dürtüsel hareket etme sebepli yaralanma, gereksiz cesaret gösterme sebepli kazalar, hani böyle birazcık daha bedensel tehlikelerle ilgili kazaları gösterdiği için bu süreçte lütfen özellikle mesela trafikte çok dikkat etmeniz gerekiyor. Doğal afetler konusu zaten bayağı sıkıntılı. Aynı zamanda para piyasalarıyla ilgili konular çok fazlasıyla oynak bir para piyasası, gelirlerinizle ilgili ani beklenmedik gelişmeler, işten çıkarılmalar gibi durumlar söz konusu olabilir. Lütfen önleminizi alın. Şimdi Boğa burcu genel anlamıyla hayatımızdaki lüksü, Parayı ve değer konularını temsil ettiği için bu konularla ilgili yeni bir başlangıç yapacağız. Şimdi burada diyebilirsiniz ki ben belki işten çıkarıldım, eyvahlar olsun. Ne oldu, ne yapacağız? Aslında Uranüs sizin hayatınızda değiştiremediğiniz etkileri şok edici bir şekilde değiştirmeniz gerektiğinde sizi sarsarak, sizi zorlayarak değiştirmeniz gerektiğini gösteriyor. Dolayısıyla buradaki Uranüs hani evet belki iş kaybetmek çok zorlayıcı gelecek ilk başta ama hayatınızdaki yeni fırsatları görebileceksiniz. Çünkü aslında biz kendi emeklerimizin bağımlısı olduğumuz için, şimdi boğa da sabit bir burç. Yani senelerce aynı şirkette çalışıyorsunuz, belki tazminat sebeple ayrılamıyorsunuz, belki işte burada benim emeğim var diyorsunuz belki, ama artık orada sizin misyonunuz bittiyse Uranüs gelir ve sizi şok edici bir biçimde oradan ayırır. Dolayısıyla buradan korkmayın. Korkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Korkuyla beslenmememiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Zaten malum biliyorsunuz koronada hani bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız için hani hep diyoruz ya, çok fazla korku enerjinizi beslemeyin, pozitifte kalın, pozitifte kalın. Dolayısıyla korkuyla beslendiğiniz zaman fırsatları göremezsiniz. Yani saklandığınızı düşünün, saklanırsınız korktuğunuzda ama burada cesaret göstermemiz gereken bir yeni aydayız. Çünkü anın haritasında Koç burcu yükseliyor. Yani bize diyor ki cesur ol. Artık diyor biraz adım at, hareket et. Hani öyle kurbanlık koyun gibi bekleme. Yoksa hani burada daha çok oturursun diyor. Çünkü boğa aynı zamanda biraz tembelliği ve hımbıllığı da temsil ediyor. Hani artık buradaki o tembelliğini bırak denilen bir yeni aydan geçiyoruz. Şimdi burada önemli olan açılarımız var. Venüs'le Neptün arasında bir kare açı var. Ama Venüs'le Mars arasında da uyumlu bir açı var. Yani bu da demek olur ki ilişkilerimizle ilgili konularda da bazı hayal kırıklıkları gündeme gelebilir. Malum korona sebeple birçoğunuzun evlilik tarihleri ertelendi, nişan tarihleri ertelendi. Bu konularla ilgili belki bazı hayal kırıklıkları yaşadınız. Ama bunlarla ilgili artık belki adımlar atacaksınız. Belki gerçekten o ilişkinin size iyi gelmediğini fark etmiş olacaksınız. Çünkü Uranüsyen bir yeni ay, evet ani beklenmedik gelişmeleri gösteriyor. Belki gerçekten o ilişki sizin için iyi değildi. Bir türlü ayrılamıyordunuz. Evliliğe gidiyordunuz ama hani iyi olmayacaktı. Hani burada birazcık ilahi planın tıkır tıkır işlemesine de izin vermeniz gerekiyor gibi gözüküyor. Şimdi Türkiye haritasına baktığım zaman Türkiye haritasının 11. evinde olacak. Meclis konuları, toplumsal konular çok fazlasıyla gündemde olacak. Güneşin karşısında olacağı için bu yeni ay özellikle hükümetle, devleti yöneten kişilerle, işte belediye başkanları ile ilgili alanlarda birazcık zorlanmalar, halkın isyanı arkadaşlar. Aslında bu 3 derecede gerçekleşeceği için halkın çok fazla gündemde olacağı, halkın sesini çok duyacağımız, Uranüs zaten hani kovanın yöneticisi anarşizmdir, isyandır, yeter artıktır yani. Bu cümleleri çok fazla duyacağımızı ve bunu bizi yönetenlere, yani bu illaki şey de demek değil, hani devlet büyüklerine bir isyan da demek olmayabilir, ha, olabilir. Ama burada hani otorite gördüğümüz figürlere karşı içgüdüsel bir isyanımız olabilir. Kontrollü gitmeniz gerekiyor. Satürn'den karesi var malumunuz. Satürn 8. evde. Ölümlerle ilgili konular çok fazla, toplu ölümlerle ilgili konular biraz gündemimizde olabilir ama demin de söylediğim gibi hani Satürn burada kare açı yapıyor. Yani Satürn'ü ben böyle zorlayıcı büyük olaylarda Satürn görmeyi severim. Çünkü Satürn kısıtlar, had bildirir. Yani böyle kontrolsüz bir enerji çıkmaz ortaya. Dolayısıyla hani Türkiye haritasında da devlet, muhalefet, işte çocuklarla ilgili konular, kadınlarla ilgili konular yeri geldiğinde, eğlence mekanlarıyla ilgili konular, işte bu restoranlar, işletmelerin bir türlü açılamamasıyla ilgili belki isyanlar, belki hadi artık paramız kalmadı gibi gündemler, medyanın çok fazla gündemde olması, medya ile ilgili, medyatik kişilerle ilgili ani beklenmedik gelişmeler, sarsıcı durumlar söz konusu olabilecek gibi gözüküyor. Şimdi burçlarımız ne olacak diye soracak olursanız, burçlarınızdan da birazcık bahsedeyim. Koçlar ve yükselen koçlar, siz bu yeni ayı ikinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani maddi konularla ilgili hayatınızda yeni bir başlangıç enerjisi olacak. Fakat bu yeni bir başlangıç enerjisini yaşarken zaman zaman sosyal çevrenizle ilgili zorlanmalar ya da işte mesela siz yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama cesaret edemiyorsunuz. Belki bir arkadaşınız hadi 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 artık bunu yapmalısın diye sizi zorlayabilecek bir süreçten geçebilir. Bu süreçte iletişim konularına çok dikkat etmeniz lazım. İletişimle ilgili konularda hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Trafiğe birazcık dikkat etmeniz lazım. Maddi konularda özellikle hayallerinizi gerçekleştirme konusunda bazı hayal kırıklıkları yaşama riskiniz var. Attığınız adımlara dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yani paranıza dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, belki bir yatırım yapacaksınız, mutlaka destek almayı unutmayın. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, siz tamamen kendi hayatınızla ilgili yeni bir başlangıç enerjisine sahipsiniz. Bu fiziksel görüntünüzle ilgili olabilir. İmajınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Malumunuz koronadan dolayı kuaförler kapalı. Sizi çok bozdu bu süreç. Hani siz böyle süslenmeyi falan da seversiniz. Bu süreçte Kariyerle ilgili, toplum önü statünüzle ilgili konularda birazcık zorlanmalar, kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar, toplumsal statünüzle ilgili yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Maddi konulara birazcık dikkat etmeniz, harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ben zaten dışarı çıkamıyorum, kuaföre gidemiyorum, gideyim şuradan buradan internetten alışveriş yapayım derseniz biraz maddi konularda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sizin bu yeni ay 12. evinizde gerçekleşecek. Yani bilinçaltı konuları, şifa konuları ve daha çok izole olduğunuz, kendi ruhsal çalışmalarla ilgili konular. Yani aslında bu süreçte siz birazcık daha şifalanacaksınız. Belki o yaşadığınız kötü ruh halinin artık biraz daha şifalandığı bir süreçten geçeceksiniz. İnançlarınızı çok fazla sorgulayabilirsiniz bu süreçte ama bu inançlar dini inançlar değil. İşte bu hayatta şuna inanıyordum, şöyle yapıyordum. İşte ama aslında bu hayat böyle değilmiş. Bak daha başka bir bakış açısı varmış şeklinde. Bunları çok fazla sorgulayabilirsiniz. Kariyerle ilgili alanlarda birazcık iletişim sebepli problemler yaşama durumlarınız söz konusu. Hani patronlarınızdan yana ya da işinizle ilgili konularda biraz hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yükselen yengeçler ve yengeçler sizin 11. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay ve gündem daha çok sosyal çevreniz, sosyalliğiniz, arkadaş çevreniz, kariyerden kazandığınız paralar olacak gibi gözüküyor. Bu süreçte krediler, borçlarla ilgili birazcık sıkıntılar söz konusu olabilir. Kimseye kefil olmamanız, zaten bu süreçte kime kefil olacaksınız bilmiyorum ama hani kefil olmamanız gereken süreçlerden geçiyorsunuz. Bu süreçte birazcık kredi çekmek sonrasında ödemek için zorlayıcı olabilir. Çok imkanınız hani varsa, yani imkanınız yoksa tabii ki bunu yapmak zorundasınız ama hani ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Çünkü birazcık zorlayabilir bu süreç sizi. Aynı zamanda bilinçaltı ile ilgili konular ve yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili konularda birazcık zorlanabilirsiniz. Bu süreci iyi geçirmek istiyorsanız mutlaka bir online eğitim ya da işte internet üzerinden yeni bir bilgi, yeni bir eğitim konuları size bu süreçte daha iyi gelebilir gibi gözüküyor. Sevgili yükselen aslanlar ve aslanlar, siz bu yeni ayı 10. evinizde yaşayacaksınız. Bu süreçte işte daha çok kariyerle ilgili konular fazlasıyla gündeminizde olabilir. Yeni bir iş başlatmak isteyebilirsiniz. Ortaklı işler gündeminize gelebilir. İşte belki bir ortak bulabilirsiniz ya da ortağınız varsa bununla ilgili konularda mücadele etmeniz gerekebilir. Arkadaş çevrenizle ilgili alanlarda birazcık krizler yaşama durumlarınızda söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Hani dönüşümleriniz biraz arkadaş çevrenizden olacak gibi gözüküyor. Bazı arkadaşlıklar hayatınızda artık bitmiş olabilir. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, siz bu yeni ayı 9. evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani bu hayattaki Bakış açılarınızla ilgili konularda yeni bir gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler daha fazla ilginizi çekebilir. Ama yani bunu mutlaka değerlendirin. Hani ve madem böyle 9. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor, mutlaka kendinizi geliştirmeniz gereken. Çünkü bu kendinizi geliştirdiğiniz alan yarın öbür gün size çok fazlasıyla destek olacak. Belki ek iş ya da yarın öbür gün sektörünüzü değiştirecek bir iş bile olabilir. Bu süreçte birazcık sağlığınıza dikkat etmek, yani bir başa da sağlığına dikkat et demek. <laughs> Orada hemen panik yapmayın. <laughs> Yani sağlık, sorumluluk, evcil hayvanlar konusunda birazcık zorlanmalar, mücadeleler yaşayabilirsiniz. Ama çok da önemli bir şey değil bu süreçte. Ortaklı işler gündeminizde olabilir, eşle ilgili konular gündeminizde olabilir, ilişkilerle ilgili konular gündeminizde olabilir. İşte ne bileyim, sevgiliniz vardır, nişanlınız vardır. Biraz böyle onlarla ilgili, onların ailesiyle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, siz bu yeni ayı 8. evinizde deneyimliyorsunuz. Ve bu da demek oluyor ki ortaklı işlerden kazanılan paralar, kaynaklar, işte bankacılık işlemleri, belki sigorta işlemleri, ruhsal dönüşümlerle ilgili yeni bir başlangıç enerjisine sahip olabilirsiniz. Aşkla ilgili konularda birazcık krizler yaşayabilirsiniz. Spor yapıyorsanız biraz sakatlıklara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu alan sizi birazcık zorlayabilir. Borsa zorlayabilir. Şans oyunlarından para kaybetme riskiniz var. Çok abartmamanızı tavsiye ederim. Eğer uzaklarla bir iş yapıyorsanız bu işlerle ilgili problemler söz konusu olabilir ve uzak akrabalarınızın sağlık konuları da gündeminizi meşgul edebilir gibi gözüküyor. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, siz bu yeni ayı 7. evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani eş, ortaklı işler alanında, partnerlik, danışmanlık, bu alanlarla ilgili yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Belki bazı açık düşmanlarınızla ilgili mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ailenizden birkaç kişi size açık düşmanlık yapabilir. Aileyle ilgili konular, taşınmalar, yer değişimleri söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Aşkla ilgili konularda krizler, dönüşümler, yani ilişkinin boyut değiştirmesi, işte bir ilişkiniz yoksa başlayabilir, varsa iyiye gidebilir, kötü bir ilişki ise bitebilir gibi konularda gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, <clears throat> siz bunu 6. evinizde deneyimliyorsunuz bu yeni ayı. Dolayısıyla sorumluluklarınızla ilgili alanlarda yeni bir başlangıç enerjisine sahipsiniz. Yanınızda çalışan insanlar olabilir ya da mesela günlük rutin işlerinizle ilgili belki yeni insanlar hayatınıza girebilir. Ama burası mesela hastalıklarla ilgili mesela sıkıntılarınız varsa, bir sağlık probleminiz varsa bunların çözülebileceğini de gösteriyor. Kardeşlerle ve eşle ilgili alanlara birazcık dikkat etmeniz lazım.
İletişim krizlerine çok fazlasıyla dikkat etmeniz lazım. Eş ve sizin aileniz arasında birazcık zorlayıcı durumlar söz konusu olabilir. Bunlarla dikkat etmeniz gereken konular gibi gözüküyor. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu yeni ay sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız çok destekler. Hatta özellikle deniyorsunuz, deniyorsunuz olmuyorsa bu süreç fazlasıyla destekler gibi. Çünkü Uranüsyen de bir yeni aya böyle ani bekleme, tam böyle tamam vazgeçtik artık dediğiniz anda pıt diye çocuğunuz olabilir. Çocuk sahibi olmak istemiyorsanız da dikkat edin. Pat diye çocuk sahibi olabilirsiniz ayrıca. Onun haricinde aşkla ilgili konularda yine ani beklenmedik sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Fakat burada aşkla ilgili konularda değerle ilgili alana birazcık dikkat etmeniz lazım. Vay sen beni sevmiyorsun, sen bana değer göstermiyorsun diye krizler çıkartırsanız o aşk elinizde de kalabilir. Bunlara dikkat edin. Para, borsa, riskli yatırımlar, çok fazlasıyla dikkat etmeniz gereken dönemlerden geçiyorsunuz. Attığınız adımlara dikkat edin. Yani para kaybı yaşamamak için. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, siz bu yeni ayı 4. evinizde deneyimliyorsunuz. Aileyle ilgili alan, hane, taşınma, işte ev, arsa konuları, aile büyükleri daha çok gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Burada aile büyükleriyle birazcık çatışmalar da söz konusu olabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada bir de şöyle bir durum var. Özellikle aşkla ilgili alanlarda yani aile ve aşk arasında kalabilirsiniz. Ailenizden maddi destek beklersiniz, alamayabilirsiniz. Bunlara birazcık dikkat etmeniz lazım. Harcamalarınıza dikkat edin genel olarak. Burada birazcık zorlayıcı açılarımız söz konusu olabilir. Aldanabilirsiniz. Maddi konularda dolandırılabilirsiniz. Ve hani gel şöyle bir yatırım yapalım, gel şuradan daha fazla kazanç sağlar mısınız gibi kişiler sizi bu dönem kandırmaya çok hani bu dönem sizi çok fazlasıyla kandırmaya çalışabilirler. Dikkat etmeniz gereken alanları gösteriyor. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, siz bu yeni ayı 3. evinizde deneyimliyorsunuz. Yani daha çok burası iletişim alanımızdır, kardeşlerimizdir, yakın çevremizdir. Seyahatleri temsil eder. Tabii ki burada seyahatlerle ilgili yeni bir başlangıç enerjisine sahipsiniz ama zorlanma enerjisinin de aşikar olduğu bir dönemin içinden geçiyoruz. Bu süreci nasıl geliştirebilirsiniz? Sosyal medyada yeni bir başlangıç, yeni bir şeyler yapmak, üretmek. Özellikle böyle bir şeyleri işte güzellik katacak, dünyaya güzellik katacak, Venüsyen işler gibi mesela nasıl söyleyeyim, bir şeyleri dekore etmekle ilgili olabilir, şarkı söyleyebilirsiniz, sanatla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel, zaten siz bilirsiniz dünyayı güzelleştirmeyi, sizin de böyle yetenekleriniz var. Bunu artık birazcık daha sosyal medyaya katmanız size yarın öbür gün para kazandırabilir. Aileye birazcık dikkat etmeniz lazım. Evinize biraz dikkat etmeniz lazım. Küçük ev kazaları gündeminizde olabilir. Bunlara dikkat. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.